Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto yatırımlarınız gün geçtikçe değerlenmeye devam ediyordur. Bugün bu videomda sizlere bir ön satıştan bahsetmek istiyorum ve bu ön satış aslında bir oyun projesinin ön satışı, Clashub projesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten içinde bulunduğumuz Mayıs ayının sonunda listelenecek bir proje. Ön satışı da içinde bulunduğumuz günlerde gerçekleşiyor. Bu videoyu yayınladığımda ya ön satışı bitmiş olacak ya da ön satışına çok çok az bir zaman kalmış olacak. Hemen web sitelerini hızlı bir şekilde inceleyelim. Binance Smart Chain ağındaki bir proje. NFT tabanlı bir kart oyun projesi. Hearthstone'a benzeyen bir oyun. Aktif olarak oynayabiliyorsunuz. Çok düşük maliyetlerle elinizdeki NFT'lerle oynayabildiğiniz ve iki kişinin karşılıklı NFT'lerini kapıştırdığı projelerden bir tanesi. Burada da görüldüğü gibi 2023 GameFi ödülünü kazanan bir proje Dubai'de. Birden fazla ağı destekleyen bir proje ve Play Clashub dediğinizde otomatik olarak oyunu oynayabileceğiniz sayfa karşınıza çıkıyor. Hemen şöyle seslerini kapatalım, videoya gelmesin. Platform içerisinde hemen oyunu oynayabildiğiniz bir New Game butonu var. Inventory, yani elinizdeki NFT'leri görebildiğiniz bir kısım var. Marketplace, oyunu oynamak için gereken ticket'ları alabildiğiniz ve farklı özellikler için alım yapabildiğiniz bir market kısmı var. Oyun geçmişiniz, leaderboard, mint etmek için ve collection'larınızı görebildiğiniz bir kısım var. Bunların hepsini görebilmek için ve oyunu oynayabilmek için login olmanız gerekiyor cüzdanınızla birlikte. Daha sonrasında oyun hızlı bir şekilde karşınıza geliyor. Şöyle kendi resmi YouTube sayfalarında oyunun nasıl olduğuna dair bir video buldum ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. İlk girdiğinizde 10 tane ücretsiz oyun oynayabilmeniz için bir ticket var ve bu ticket'ı çok ufak bir fee ile beraber alabiliyorsunuz cüzdanınıza. Daha sonrasında oyunlarınızı oynamaya başlayabiliyorsunuz. Fakat free to play'ler free to play'lere karşı oynuyor. Burada gördüğünüz gibi inventory'deki NFT kartlarınızı karşı rakibinizin önüne koyuyorsunuz ve sol taraftaki boostlardan ekstra özelliklerinizi de oyuna dahil ederek burada görmüş olduğunuz Clash butonuna basıyorsunuz. Tekrardan cüzdanınızla onayı verdikten sonra oyun başlamış oluyor ve kart oyunu olduğu için siz bunun sonucunu history sayfasından görüyorsunuz. Burada kendilerine özel bir trailerları da var. Daha yeni 2 gün önce yayınlanmış bir trailer. Aslına bakarsanız çok güzel trailerlardan biri. Platform içerisinde herkesin çokça bildiği büyük NFT koleksiyonları dahil, işte Moonbirds'ünden CyberKongz'una, Azuki'sinden birçok farklı NFT koleksiyonunu buradan da görebiliyoruz zaten. Azuki'si var, Beans'i var, DeGods'ı var, Moonbirds'u var, Cool Cats'ı var, CyberKongz'u var, Doodles'ı var, Bored Ape Yacht Club var. Birçok farklı proje burada verified edilmiş şekilde oyun oynanabiliyor. Burada da zaten gameplay videosu yer alıyor. Nasıl oynanacağıyla alakalı bir white paper da var.
NFT'lerinizin güçlerine göre, defans güçlerine, atak güçlerine göre nasıl bir algoritma ile oyunun çalıştığını burada hızlı bir şekilde gösteriyor sizlere. Oyunun BNB ağında olmasının avantajlarından biri de şu ki fee'ler gerçekten çok çok düşük. Bu yüzden oyunu aktif bir şekilde oynayabiliyorsunuz. İlginizi çekecekse kesinlikle. Ekiplerine baktığımız zaman Türk bir ekip karşımıza çıkıyor. Türk bir ekibin böyle bir projeye imza atması da özellikle mutlu eden şeylerden bir tanesi. Çünkü globalde çok konuşulan projelerden de biri ayrıca. Partnerlerine baktığımız zaman NFT Marketplace'i olan Magic Eden'dan birçok farklı kapitale, NF Trade'den Digas'a birçok farklı hem büyük NFT projesi hem de farklı alandaki projeler burada karşımıza çıkıyor ve web sitelerinde böyle bilgiler var. Şimdi gelelim CryptoRank üzerinde Clash Hub'ın sayfasına. 23 Mayıs'ta IDO'su gerçekleşecek. 200 bin dolarlık bir yatırım turları var. Bunun 150 bin doları Spores üzerinde, 50 bin doları da SpinTap üzerinde. TG'de %15 dağıtacak. Bir ay cliff ve 10 ayda vestingleri sürecek. Bu aslına bakarsanız güzel bir şey. Burada initial market cap'leri 219 bin dolar olarak gösterilmiş. Lakin Twitter sayfaları üzerindeki paylaştıkları son postla birlikte TG'lerinin 29 Mayıs'ta olacaklarından ve initial market cap'lerinde 157 bin dolara, yani çok çok düşük açılış market cap'leri olacaklarını söylüyorlar. Bildiğiniz gibi initial market cap ne kadar düşük açılırsa proje listelendikten sonra içeriye giren hacimle birlikte o kadar fazla X yaptırabilir. 157 bin dolar gerçekten çok çok düşük bir initial market cap. Burada yazan da aslına bakarsanız doğru değil. Bu yüzden gerçekten büyük potansiyel beklediğim projelerden de bir tanesi. IDO turlarında dediğim gibi 200 bin dolar toplanacak. Bir tanesi Sporus Network'te olacak. Hemen Sporus'a girdiğim zaman burada VIP kısmından yatırım yapabilmek için SPO stakelemeniz gerekiyor. Fakat burada da gördüğünüz gibi VIP round bittikten sonra FCFS turu başladığında, yani 24 Mayıs UTC saat dilimine göre saat 11'de ellerinde kalan tokenları stake etmeden de alabiliyorsunuz. Bu yüzden değerlendirebileceğiniz birinci platform. SpinTap'a baktığımız zaman yine aynı şekilde içeriye spin stake ederek VIP bölümünden alabiliyorsunuz. Fakat kalırsa FCFS turundan da şansınızı deneyebileceğiniz bir kısım. Burada da market cap'leri, initial market cap'leri 157 bin dolar olarak işaretlenmiş. Bu da aslına bakarsanız güzel bir oran ve düşük bir oran. Ben ön satıştan katılacağım kesinlikle projeye ve gerçekten güzel bir performans beklediğim projelerden bir tanesi. Şöyle bir Moonsheet'te buldum. Yani 157 bin dolar listelenen proje market cap'leri 1,5 milyon dolar olduğunda 10x yapıyor ve yatırımınız da 10x oluyor. Uzun vadeli baktığımızda 10 milyonlara kadar çıkabilen bir market cap bizlere 50x kazanç sağlayabilecek. Bu da ciddi oranlardan bir tanesi, sizin de tahmin edebileceğiniz gibi. Bir NFT oyunu için bu market cap'ler fazla mı? Aslına bakarsanız çok da fazla değil. Çünkü bu seviyelere gelebilecek oyun projeleri gördük. Güzel bir marketingle, güzel bir stratejiyle, güzel bir buralara çıkılamayacak diye bir şey yok. Bu Moonsheet'i de bu videoya dahil etmek istedim. Kaç x yapabileceğimizi tahmin edebiliriz diye. Projenin sosyal medya hesaplarını kesinlikle takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü asıl gelişmeleri buradan da paylaşıyorlar. İşte TG örnek veriyorum 29'unda, yani nereden baksanız bir hafta 10 gün içerisinde proje listelenebilecek bir proje. Arkasında güzel NFT projelerinin de olması projenin güzel bir yere gidebileceğini benim için gösteriyor. Ben sosyal medyalarını takip ediyorum. Sizler de takip etmelisiniz. Dilerseniz web siteleri üzerinden play butonundan hızlı bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz ve test edebiliyorsunuz. Token metriklerini görebiliyorsunuz. Katılmak isterseniz sosyal medya hesapları da web sitelerinde bulunuyor. Ben bu videonun açıklama kısmında hem platformu hem nasıl oynanabileceğine dair white paper'ı, videosunu, sosyal medya hesaplarını ve ön satış platformlarının linklerini koyuyor olacağım. Oradan çok hızlı bir şekilde ulaşabileceksiniz. Bu videonun yorumlar kısmında sizler de Clashub'la alakalı yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Çünkü ekiple birlikte güzel bir etkinlik yapmak istiyoruz. Bu videonun yorumlar kısmında yorum atan kişiler arasından birkaç kişiye ClashUb listelendikten sonra token veriyor olacağız diye umuyorum. Siz şansınızı denemek için yorumlar kısmında yorum bırakmayı unutmayın. Listelendikten sonra güzel bir performans gerçekleştirirse ben de TG'de aldıklarımın bir kısmını Twitter üzerinden sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu yüzden bu videoya vesile olarak beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Ekrana bir yere yazıyor olacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında benimle bir yorum paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.